Havalı hissetmiyor muyuz?
%100, %100.
<laughs>
Hakikaten o konuda mütevazı olun.
Ben yüksek lisansta buraya gelmiştim ama ben de seninle beraber normal asıl diğer kampüste ana derslerimin hepsini almıştım.
Ben derslere çok katılım gösteremiyordum. Yani bahanesi bu işin. Çok sosyal, çok dışa dönüktüm, çok zorlanacağımı düşündüm. Sonra şunu fark ettim. Aslında sadece fakülte değil, üniversitenin de doğası böyle. Yani ben mesela buraya geldiğim zaman tanıtımlarımda işte İstanbul Kalbi ve Dünya Üniversitesi anlamını okurken anladım. Çünkü biz seninle beraber dışarıda yaptığımız işlerde bile, birlikte yürüttüğümüz projelerde bile üniversitenin farklı bölümlerinden farklı insanlar dışarıda hep birbirini görüp tutmaya başlamasının sebebi bence küçük bir alanda, merkezi bir alanda tüm ihtiyaçların beraber görülebildiği bir yerde beraber büyümek oldu. Derslere girememe faydasını diğer fakültelerden bölümlerden arkadaşlar edinmek kapatmış. Paylaşıyoruz ama nasıl gidiyor?
Olmadı.
Bu arada biz sohbete daldık ama mesul olduğumuz bir kitle olabilir.
Ha, evet.
Merhaba herkese. Deniz Akbıyık, avukat ve ben Uğur Oker, avukat. Bu üniversiteden, hukuk fakültesinden mezun olduk ikimiz de. Farklı senelerde mezun olduk. Fakat üniversitenin, fakültenin havasından, civasından biz aslında birlikte çalışmaya, birlikte iş yapmaya devam ettik. Şimdi sizlere burada neler yaşadık, çıkınca neler yaptık biraz bunlardan bahsetmeye çalışalım.
Pekala.
Neler yapıyorsun görüşmeyeli? Yani birkaç hafta bile olmadı belki ama neler yaptın fakülteden sonra, neler yapıyorsun şimdi?
Neler yapıyorum? <laughs> Aslında Uğur, hemen anlatıyorum. Uğur aslında bu soruların hepsine hakim. <laughs> Ama sizler için tekrar etmek isterim. Biz aslında Uğur'la fakültede tanışmadık. Daha sonra mezun olduktan sonra belki okulun bize sağladığı imkanlar, belki okulun bize kattığı nosyonla beraber bir şekilde birbirimizi bulduk ve ondan sonra hep beraber iş yapmaya, beraber çalışmaya başladık. Neler yaptım, neler yapıyorum? Aslında ben kendimi sadece bir avukat olarak tanımlamıyorum. Avukatın yanı sıra bir spor hukukçusu, belki FIFA menajeri, belki milli sporcu, belki bazen de influencer diyebilirim kendim için. Çünkü hani tek bir şeyle tanımlamaktansa birden fazla şeyi beraber yapabilmeye çalışmak ne kadar olduğu tabii ki meçhul ama benim çok hoşuma gidiyor. Buradan mezun olduktan sonra ne yaptım? Zaten sporcuydum okul hayatım boyunca. Okulu da okul döneminde de aslında hep spor hukuku üzerine eğitimler aldıktan sonra yine bir spor hukuku eğitimi alıp Galatasaray Spor Kulübü'nde çalışmaya başladım avukat olarak. Zaten stajım da oradaydı. Seninle de aslında bir şekilde öyle tanıştık. Uğur Fenerbahçe'nin avukatıydı. Ben Galatasaray'ındım. Ve biz dedik ki ya biz ne kadar birbirimize benziyoruz. Ve ben Uğur için şöyle söylemiştim. Ne kadar bilgili bir avukat, ne kadar deneyimli. Ve hani bu insan...
Bilmukabele bu arada aynı şekilde.
<laughs>
Çünkü uluslararası tecrübenden, Panathinaikos sürecinden vesaireden haberdar olarak aslında seni tanımadan namını duyarak tanışmıştım ve ilk izlenimim de bugün hala da çok güzel yetişmiş, pırlanta gibi bir hukukçu, inanılmaz bir nosyon ve çok güzel bir vizyon.
Evet, seninki de öyle.
Az önce <clears throat> anlattığım birkaç farklı kimlik veya işin aslında hepsini birbirini desteklemesini sağlıyorsun. Maddi olarak bahsetmiyorum sadece. Hiçbir kimliğinden taviz vermeden her birini beraber yürütebildiğini gösteriyorsun.
Bence en çok influence ettiğin şey genç kız kardeşlerimizin, genç kadınların örnek alabileceği bir profil çiziyorsun. Çünkü çalışkan, başarılı, efor harcayan, eve eğlenmeyi bilen, bu çok zor bir şey. Bir meziyet bu. Bir de bunların yanında hukukçu kimliğin.
Evet, çok teşekkür ederim.
Beraber çalışmaktan da keyif alıyorum. Ben çok memnunum. <laughs> Fakültenin çıkardığı değerlerimizden birinden çok memnunum şahsen.
Uğur gibi.
Estağfurullah.
<laughs> Daha sonrasında Galatasaray'dan söylediğin Panathinaikos'a geçiş yaptım. Panathinaikos'ta avukatlık yaptım Yunanistan'da, Atina'da. Ve daha sonrasında geldim burada farklı farklı ofislerde çalıştım. Aynı zamanda bunları yaparken de hem eğitimlere katıldım, artık bir süre sonra ben eğitmen oluverdim katıldığım eğitimlerde. Ve seninle beraber aslında çok ilginç ve Türkiye'de çok yapılmamış, hatta dünya çapında çok yapılmamış bir eğitim düzenledik. O da çok keyifliydi. Belki ondan sen bahsetmek istersin.
Çok kısa geçerim.
Tamam. Bir FIFA menajeri oldum sınava girip ve sonra menajer olmak isteyenlere Uğur'la beraber bir eğitim düzenledik. Daha sonrasında kendi ofisimi kurdum ve yaklaşık 3 senedir kendi ofisimde çalışıyorum ama bunu yaparken de farklı farklı alanlarda yine çalışmaya devam etmeye çalışıyorum. Örneğin İstanbul Barosu'nun komisyonlarında yer alıyorum. İşte takım kuruyorum. Bazı takımlarda idari olarak yardımcı oluyorum. Bir kulüpte başkanlık yapıyorum. Kendi spor kulübümde aslında sporcusu oldum. Hala sporculuk yapıyorum. Eskisi kadar çok antrenman yapmasam da genel olarak bu şekilde ana alanımda spor hukuku olmakla beraber bir sürü hukuk dalında da çalışıyorum. Böyle. Peki sen neler yapıyorsun <laughs> Uğur?
<clears throat> Ben çok iyi bir öğrenci olmamamın sebeplerinden bir tanesi, ben üniversitenin farklı imkanlarını, bize açtığı farklı kapıları değerlendirmek isteyen taraftaydım.
Ben de biliyorum ama.
İnsanlar bizim yeni inşallah Bahçeşehir adaylarımız ve inşallah yarın öbür gün mezun üniversite paylaştığımız insanlar da görecekler ki üniversite sadece konumu ya da stratejik olarak fakülteleri vesairesiyle değil, aslında bir habitat, bir ekosistem. Burada ben bu ekosistemin çalışan öğrenci profilinde kendime yer buldum. Öğrenci konseyinde gönüllü olarak bu üniversitede festivaller, organizasyonlar düzenlenmesinde, mezuniyet balonu yapılmasında, söyleşiler yapılmasında görev aldım. Kurumsal iletişimde şu anda yaptığımız faaliyetin ilk aşaması olan bölüm ve fakülte ve okul tanıtma kısmında gönüllü olarak çalıştım. Üniversitenin sağladığı öğrencilere tabii ki de ücretli iş imkanları da vardı. Kendi ayaklarında durmak, üzerinde durmak için 20-21 yaşlarında çok güzel fırsatlar ve güvenli bir alanda yapıyorsun bunu. Bana bu cazip geldiği için ilk birkaç sene derslerimle bu tarafımı birlikte yürütmeye çalıştım. Sonra baktım çok başarılı olamadım ve Güzide fakültemize tekrar dört elle sarılıp mezun oldum. Fakat burada yaptığım, burada kurduğum çevre, yarattığım ekosistem, bana güvenen ve benim güvendiğim insanlarla yollarımın nasıl kesişeceğini bilerek çıktım ben buradan. Çünkü ben çıktığım günden itibaren arkadaş gruplarım, nikah şahitlerim, iş ortaklarım, sırdaşlarım hepsi bir şekilde bu üniversiteden oldu. Çünkü ben o güvenli alanda birlikte büyüyen insanların dışarıda birbirine sarıldığını gördüm. Fakültenin de hasbelkader aynı şu anda bizim olduğumuz gibi üniversitenin de aslında bir kültürü var. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Çok imrendiğim bir şeydi. Şey derler ya işte, oralılar birbirini tutar. Bu liseliler birbirini tutar. Şimdi ben aslında, sen de muhakkak görüyorsun, birini yaşadık hatta birlikte menajerlik eğitimi verirken. Bizim yazılımcımız, programcımız, her şeyimiz, elimiz, ayağımız, canımız, kardeşimiz Gürsoy Bu üniversiteden mezun. Esma bu üniversiteden mezun. Başka projede çalıştığımız X, Y, Z hep bir şekilde aslında hani iyi insanlar birbirini buluyormuş gibi bu üniversiteden mezun. Bu benim çok hoşuma giden, bundan çok haz alıyorum. Çok keyif aldığım bir şey. Fakülteden sonra ne yaptım? Ben hep branşlaşmaya önem veriyordum kendimce. Çünkü çok fazla avukat var. Herkes İstanbul'da ekmek arıyor geyiklerin yanında. Ben dedim benim branşım olacak. Önce kendimce vergi hukuku doğru alan. Çünkü Derya Deniz külliyatı, mevzuatı inanılmaz ve sürekli aktif problem var diyerek vergiye yöneldim. Ernst Young'da çalıştım. Akabinde inşaat sektörünü deneyimlemek istedim. Fitişler, sarı kitaplar vesaireler. Bir holdingde çalıştım. Büyük büyük bir holdingde. Mühendislik hizmetleri veren ve inşaat işleri yapan. Akabinde aldığım, seninle beraber de gittiğimiz aslında bir üniversitenin spor hukuku eğitiminden gelen bir network havuzunda Fenerbahçe Spor Kulübü'ndeki işi buldum. 5 sene orada avukatlık yaptım. Ondan sonra senin de bildiğin üzere misyonumu tamamladığımı düşündüm. Aileme vakit ayırmak için ve biraz kendimi denemek için kulübümden müsaade isteyerek piyasaya çıktım. Ailem dediğim, ben bu arada benim eşim de buradan mezun. Sinema televizyon mezunu.
Ha, onu bilmiyordum.
Evet, benim için Bahçeşehir o yüzden. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu arada çok tatlı bir eşin de var. Ona da buradan selamlarımızı <laughs> yollayalım.
Çıktıktan sonra seninle birlikte bir sürü iş kovaladık, denedik, battık, çıktık ama ve bir sürü daha başka arkadaşımla. Bence buradan aldığımız ve birbirimize hep verdiğimiz o dostluk, o güven benim serbest ilk defa çalışma hayatımda da bana çok ciddi katkı verdi. Şu anda tekrar çok yeni daha Fenerbahçe Spor Kulübü'ne geri döndüm. Bu sefer futbol tarafında idareci olarak çalışıyorum. Sen de bunu yaşadın. Sadece hukukçu olarak değil, burada bu kadar müstesna güzel bir üniversiteden hukuk eğitimi almış olarak değil, nosyonu doğru almış biri olarak çıktığın zaman hukukçu kimliğin her zaman seni tercih edilen kişi yapıyor. Aslında avukat olup büro mu açacaksınla sınırlanmaması gerektiğini en iyi bilen iki insanlardan bir tanesiyiz. Çünkü bir sürü farklı iş kolunda burada edindiğimiz hukuk nosyonunu kullanıp bir sürü anlamda da fark yarattık. Çok da mütevazi olmayalım.
Olmayalım. <laughs>
Benim gidişat böyleydi.
Doğru, daha geçen hafta da sanırım yine bizim okuldan bir mezun arkadaşımızın nikah memurluğunu yaptın diye hatırlıyorum.
Aa evet, evet. O da benim nikah şahidimdi. Aynı şekilde Haluk'u tanıyorsun.
<laughs> Evet.
Hepimizin birbirimizi tanıması bana çok hoşuma. Ya güvenli hissettiriyor bu. Çok İstanbul gibi bir yerde, ne yazık ki Türkiye gibi bir yerde ticarette veya özel hayatta birine güvenmek çok zor.
Kesinlikle.
Ben burada tanışıp, burada kaynaşıp, burada bir şeyler paylaştım insanlardan hiçbir zaman zarar görmedim, hiçbir zaman zarar vermedim. Hep böyle şey geyiği vardır ya, bizim şirket aile ortamı var, o var, bu var. Burada organik ve kendiliğinden bir şekilde birbirini kollamayı öğreniyorsun, birbirine destek olmayı öğreniyorsun.
Aha.
Bu kültürden ben çok memnunum.
Doğru, haklısın. Daha az önce dışarıda da aynı şeyi konuştuk. Yani bir iş düşünüyorum ama Uğur senden başkasına güvenemem. Çünkü biliyorum ki sen her zaman hepimizin iyiliği için hareket edeceksin ve bu çok büyük bir güven, yani bunu tadabilmek.
Aynı şekilde.
Belki benim de bunun yanı sıra bu okulda en sevdiğim şeylerden biri şuydu. Hocalarımız. Yani hep şeylerde böyle yardımcı, böyle üstten bakan bir pozisyonda değil de, çünkü ben daha önce bazı deneyimlerimde çok hoş şeyler yaşamamışım. Biraz uçarı biri olduğum için belki işte antrenmandan gelip girdiğim için ve hani her zaman bir tık farklı olduğum için bazen bunun şeyini çok yaşadım.
<laughs> Olabilir.
Ama burada tam tersi hep Yaptığım o güzel işlere, ekstra yaptığım şeylere destek olan insanlar vardı. Hatta işte ya Deniz antrenmandan geldin, bak bir şey kaçırmadın değil mi falan diye soran. Hani senin belki abin ablan olan insanlarla beraber eğitim almak ve tabii ki hepsinin burada ciddi anlamda hani hukuk nosyonu ve bilgisinin çok iyi olduğunu hepimiz biliyoruz.
%100, %100.
Hatta ben Bahçeşehir'i tercih ederken biliyorsun ki benim annem de avukat. Annemin okulunu da kazanmıştım. İşte bir devlet okulu. Böyle gidiyoruz, geziyoruz falan. Annem şey dedi yani hepsini gezdik, hocalarla konuştuk falan. Tabii ben hiçbir şey anlamıyorum. Yani ne bileyim hukukla ilgili bir annemden bildiğim işler var. Bir işte okumak istediğim bölüm, avukat olacağım havalı havalı falan. Bunları biliyorum yani. <laughs> Annem o zaman bana şey demişti. Yani buradaki öğretmen profili, tanıdığım insanlar ve hani hepsi mesela o zamanki dekanımız Ayşe Hanım benim annemin döneminde asistandı. Ve hani o beraber aslında görmüş ve şey diyor işte ben Ayşe Hoca'yı çok severim. Feridun Hoca. Feridun Hoca da aynı şekilde annemin öğretmeniydi aslında. Şimdi beni de yetiştirdi ve ben ilk okula geldiğim zaman annemle beraber geldiğimizde Feridun Hoca annemi tanıdı. Ve yani bundan kaç sene önce mezun olmuş. Hani
Az önce yaşadığımız şey gibi işte mesela az önce geldi Sinan Hoca veya geçerken Sinem Hoca hala bunca yıl geçmesine rağmen nasılsınız çocuklar, ne yapıyorsunuz, beraber bir şey yapalım.
hiçbiri bizi unutmuyor. Tabii.
Cesaretlendirici, motive edici, destekleyici.
Hatta bugün yani bir dosyada bir şey yapamasam, bilgim eksik olsa çok şeyin rahatlığı içimde var. Yani birini arayabilirim, bir hocamı arayabilirim. Yani ya Begüm hocam şurada şöyle bir şey oldu. Sizce nasıldır desem Denizciğim şuradan şöyle yapabilirsin diye bana akıl vereceğine, bana yardımcı olacağına da eminim. Yani o kattıkları hem o dostane yardım hem de verdikleri bilgi gerçekten muazzamdı. Yani hepsine buradan onlara da <laughs> teşekkür ediyorum.
Gerçekten hakları ödenmez ve hala burada görüp hala o bilinen öğrenci olmak, mesela sen çok çalışkan ve derslerini çok iyi takip eden biri, ben senin tam zıttı profilindeydim. Benim o zamanki <clears throat> benden sorumlu işte danışman asistanım Şebnem Hoca vardı. Bana ikinci sınıfın sonunda dedi ki, çok açıkça söyledim, Uğur dedi bak işte yok öğrenci konseyi, konserler, etkinlikler, eventler, üniversite için bir sürü şey yapıyorsun. Okul dersleri aksatıyorsun. Ya acaba bölüm mü değiştirsen demişti bana. Beni kırmadan ama bana şunu göstermişti ya Uğur, kendine gel, bu iş böyle gitmez. Ne yapacağını, ne okumak istediğini, nerede olduğunu, nasıl bir fakültede olduğunu, nasıl hocaların arasında olduğunu farkına var. Ya kendine çeki düzen ver, bunun hakkını ver ya da gerçekten git bölüm değiştir gibi <laughs> hakaretamiz laflar edebilecekken kalbimi ve gönlümü kırmadan bana tekrar düşünmemi söylemişti ve onun o sıfır iğneleyici, sıfır yargılayıcı, destekleyici tavrı bana demişti ki ben bu kıymeti değil herhangi bir yerde, herhangi bir fakültede, herhangi bir bölümde başka bir yerde görmem çok zor ve benim mesela tekrar derslere girmeye başlayıp ilave çalışmalar yapıp aradaki farkı kapatıp mezun olmamda o konuşmanın çok önemi var. Bugün hala her gördüğümde teşekkür ediyorum kendisine. Hiçbirinin hakkını ödeyemem yani.
Bu arada senin o yaptığın organizasyon vesaire işleri de sana iş hayatımızda ne kadar yardımcı oldu?
%100, %100.
Yani o yaptığımız eğitimdeki organizasyonun çoğunu sen yürüttün.
Tabii ki de.
Bu şekilde müvekkillerin var, onlarla çalışıyorsun. Çünkü aslında işin mutfağını biliyorsun. Bildiğin için yani avukatlık biraz böyle bir meslek. Mesela spor hukuku yapıyoruz ama spor hukukunda bir spor kısmını bilmezsek, yani o işin bir menajerin, bir futbolcunun ne yaşayacağını bilmezsen avukatlık kısmında da eksik kalıyorsun.
%100.
Bir organizasyonda da böyle, bir eğitimde de böyle, bunlar sana yine okuldan bayağı bir şey katmış diyebiliriz.
Şöyle mütevazi olma. Sen okurken aynı zamanda spor yapmaya çalışıyordun ve bazen o havuzun içini, bazen o beyaz çizginin, parkenin içini bilmeden sen bu işi bu kadar iyi yapamazdın. Hep derler, çok da katılıyorum, müvekkilinizle olan ilişkinizi kişiselleştirmeyin diye. Kişiselleştirme ama içselleştirmen gerekiyor, öğrenmen gerekiyor onu.
Tabii.
Neyle mücadele ettiğini, onun neylerin zorladığını, senin önüne gelen hukuki ihtilafa giderken onun karşısında neler çıktığını, niçin o hataları yaptığını veya ona neden o hatalar yapıldığını onun içini anlayarak bilebilirsin. Sen bu konuda çok avantajlıydın ve tahta galiba. Bunun avantajlarını sonuna kadar hakkını vererek kullanıyorsun.
Ben de sana vurayım.
Hakeza ben üniversitede ve devamında yaptığım organizasyon işlerde, etkinliklerde, eventlerde kurduğum çevre, güvendiğim insanlar ve yarattığım ekosistemin faydalarını tabii ki çok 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 gördüm. Yani bu da aslında yani senin sporculuğunu destekleyen bir üniversitenin ve bana bu kadar açılma, saçılma, piyasayı görme imkanını veren üniversitenin aslında bir sonucu. Biz bugün buradaysak ikimiz seninle başka bir üniversitenin sıralarında dirsek çürütürken belki çıktığımız zaman bu kadar dolu ve bu kadar özgüvenli insanlar olamayabilirdik.
Bence de.
Bu hiçbir yeri küçümsemek için değil ama buranın kalbinde ve doğasındaki şeyi, buranın kumaşındaki o X faktör derler ya, onu alıp çok güzel içselleştirdiğimizi düşünüyorum ve ben bütün arkadaşlarımla bugün seninle beraber menajerlik eğitim verirken ya da bir uyuşmazlık için federasyonlaşmamız gerektiğinde hala Bahçeşehir mezunları görüp hala hiçbir şey olmadan sanki aradan yıllar geçmemişçesine diyalog kurmaya devam etmek bence bu üniversitedeki gerçekten klişe gibi görünen ama o ailevi ortamın bir sonucu.
Bu arada doğru diyorsun. Sen anlatırken aklıma şu geldi. Mesela şimdi hukuk fakültesi öğrencileri böyle biraz karamsarlar. Yani doğal olarak hepimiz gibi. Ama mesela aslında başka yollar da var. Mesela sen şu an aslında birebir avukatlık yapmıyorsun.
Evet.
Yaptığın iş bir idari olarak bir yöneticisin. Ve işte bu hem hukuki nosyonu bilmek, yani sen idari yönetici olarak yaptığın sözleşmeleri kendin yapabilecek vaziyette birisin hem de diğer yandan aslında bu öğrendiğin ve sana katılan o cevherlerle beraber buradaki idari kısmı da yönetebilecek noktadasın. Tebrik ederim arkadaşım.
Bilmukabele arkadaşım.
<laughs>
Yani ne anlatırsın bu üniversiteyle ilgili dersen anlatabileceğim yüksek kaliteli hukuk fakültesi haricinde açtığı kapılar ve seni motive ettiği şeyler diyebiliriz sanıyorum. Yeni aramıza katılmasını beklediğimiz arkadaşlarımıza. Sadece organik işte mezunlar buluşması vesaire buna gerek kalmadan hala dışarıda birbirini tutan bir ekol var. Gerçekten liseden beri, kendi okuduğum liseden beri hep imrendiğim aslında o ekolü ben burada Bahçeşehir'de yaratıldığını görüyorum ve Bahçeşehir ekolü dışarıda hem temsil etmenin gururunu ve ağırlığını bir hata yaptığın zaman aslında bu ekol olarak iddia ettiğin yere de mal olabilecek bir şey. Senin için de geçerli, hepimiz için geçerli.
Evet.
Hem de bunun rahatlığı var çünkü ben bir yerde düşersem gidebileceğim insanlar var. Çok kıymetli bir şey. Biraz duygusal oldu ama seneler sonra üniversiteye gelip geçtiğin yollardan geçecek, şu anda hiç anlatmadığımız ama yaşadığın zorlukları yaşayacak İnsanlara bu işin sonucunda geriye dönüp baktığımızda neler hissettiğimizi anlatmak galiba en samimisi olacak.
<laughs> Tabii. Yani kesinlikle zaten hani geçtiğimiz yollar böyle güllük gülistanlık değildi hiçbir zaman. Hiçbirimizin.
Hiç kim yani?
Ya o dikenler hep vardı ama yanında güller de vardı. Yani zaten aslında hayat böyle ya birazcık.
%100.
İşte belki o sevdiğimiz insanlar, beraber iş yürüttüğümüz, beraber bir şeyler paylaştığımız insanlar o içerideki güllerden ya da bize yardımcı olan öğretmenler vesaire gibi. Biz de belki bu arada hala yoldayız, yani bir şey başardık, geldik, buradayız gibi bir şey değil. Ama belki yeni gelecek arkadaşlarımızdan bir adım önde ilerledik. Yani yolu birazcık yürüdük artık.
Şimdi de yol göstermeye çalışıyoruz.
<laughs>
Tabii ki de günah ile sevabıyla herkes kendi yol çizecek.
Tabii.
Ama kolay olmadığını bilsinler.
Kesinlikle.
Uykusuz kalacaklarını, ezberler yapacaklarını, zorluklar yaşayacaklarını, not paylaşmayan insanlar olacağını.
Kim paylaşmıyor ya?
Kim paylaşmıyor mu?
Yani kim paylaşmıyor ya? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ben arkadaşım derse gelmeyene çok da notumu vermiyordum. Ben de gezmesini biliyordum yani. Gelseydi.
Ben evet, hiç senin notlarından hiç görmedim.
<laughs> Tamam mesela atıyorum 2-3 derse gelemedin. O zaman veririm notumu.
Yok, ben o ilk 2 sene özellikle not verilmemesi gereken ve verilmeyen ve benim emeğim var, onun gezip aylaklık yapıyor denen kişiydim.
Ama komple bütün hepsini de vermeye çok... Tamam, ben de onu diyen kişiyim.
<laughs> O da harika bir match olmuş.
İyi ki fakültede de tanışmamışız. Belki sevmezdik birbirimizi.
Belki bu yüzden tanışmadık zaten. Oy, güzel hissettirdi seneler sonra gelmek.
Güzeldi.
İnşallah izleyenler için de aydınlatıcı, keyifli, umut verici ama aynı zamanda gerçeklerinde zorlayıcı olduğunu fakat motive edici bir içerik yapabilmişizdir.
Umarım. Yani bu arada beni davet ettiğiniz için, ya benim, bu arada seninle tanıştığım için
Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Evet, aday bavullara ne söylemek istersin son olarak?
Aday bavullara ne söylemek isterim? Öncelikle böyle pırlanta gibi sıra arkadaşlarınız olabilir <laughs> demek isterim. Ya da böyle diyormuşum biraz kendime.
<laughs> Ben diyecektim sen.
<laughs> Yok işte ben atladım diye. Onun haricinde sadece şunu söylemek isterim. Dediğim gibi yani hukuk sadece aslında tek bir şeyden ibaret değil. Çok fazla yola açılabilen, çünkü aslında çok fazla şey öğrendiğin ve bu nedenle çok fazla şey yapabileceğin bir bölüm. O yüzden hani Uğur gibi bir çok sevdiğiniz bir futbol kulübünde bir yönetici de olabilirsiniz belki bir gün. Belki diğer yandan işte bir spor hukukçusu olabilirsiniz her ikimiz gibi. Bunun gibi, bunun haricinde bir sürü şey var. Yapay zekası var, rekabeti var. Her zaman bitmeyen ve alan açılan bir alan aslında. O yüzden bunlara yönelinebilir. Bunu tavsiye edebilirim.
Ve burası da bahsettiğim trendleri hep her zaman yakalıyor bu arada.
Kesinlikle.
Spor hukuku ile ilgili ihtilafla uluslararası boyuta geldiğinde burada spor hukuku seçmeli dersleri geldi. Yapay zeka seçmeli dersleri geldi. Globalleşen dünya diye bir klişe var. Üniversitemiz farklı ülkelerde aynı hocalarla ve aynı şekilde ders alırken bir yandan dünyayı deneyimleme imkanı verdi. Giden arkadaşlarımız oldu. Sen gittin mi bilmiyorum.
Yok, ben Erasmus'a gittim.
Benim hep içimde kaldı mesela yurt dışı kampüsünden bir Nokia yok.
<laughs>
Aday bavullara söylenecek her şeyi söyledik galiba.
Söyledik.
İnanılmaz bir dünya onları bekliyor.
Bu arada Emre Hoca ile de konuştuk. Belki biz de geleceğiz spor hukuku için seninle.
Harika, harika.
<laughs>
Memnuniyet duyuyorum inşallah. O zaman orada görüşürüz adaylarımıza diyelim. Teşekkür ederiz vaktiniz için.
Hoşçakalın.